İran konusunda imzalayacağım ama umarım çok fazla kullanmak zorunda kalmayacağız. Bu yüzden bunu imzalıyorum ve bunu yapmaktan mutsuzum. Ama gerçekten çok fazla seçeneğim yok. Çünkü güçlü ve sağlam olmalıyız.
Together, and maybe that's
Mutsuzum dedi ama sonra imzayı attı. Amerika Başkanı Donald Trump İran'a yönelik baskı kararı aldı. Gerekçesini de nükleer silahlar olarak açıkladı.
cannot have a nuclear weapon.
Nükleer silaha sahip olamazlar. Benim için çok basit. İran nükleer silaha sahip olamaz. İran'a karşı sert olmak istemiyoruz. Kimseye karşı sert olmak istemiyoruz. Ama nükleer silaha sahip olamazlar.
Trump, İran'ın kendisine suikast düzenlemeye istekli olduğunu da öne sürdü. Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden dolayı kendisini hedefe koyduğunu söyledi. Bu suikastı yaparlarsa verilecek yanıta ilişkin talimat verdiğini ifade etti.
That would be a terrible thing.
Bu onlar için korkunç bir şey olurdu. Benim yüzümden değil. Bunu yaparlarsa yok edilirlerdi. Bu son olurdu. Talimatları bıraktım. Bunu yaparlarsa yok olurlar. Geriye hiçbir şey kalmayacak ve bunu yapamamalılar.
And they shouldn't.
Amerikalı ve İsrail yetkililer İran'ın şu anda tarihinin en zayıf döneminde olduğunu düşünüyor. Amerika'nın hamlesiyle İran'a ait petrol rezervleri de kullanılamayacak. Bu durum İran'ın zaten yüksek olan enflasyonunu daha da çok etkileyecek.